Geceleyin kalk ama bütün gece değil. Gece salatı, ruhun şarj istasyonu. Allah peygamberimize direktif veriyordu. Geceleyin salata kalk. Fakat bütün gece değil. Bugün birçok kişi sabah salatı zor diyor. Ama gece salatı o sadece imamın işi gibi görünüyor. Oysa bu ayet sana sesleniyor. Çünkü gece salatı ruhun şarj istasyonudur. Gündüzün gürültüsünden uzak, sessizlik içinde. Ruhun Allah ile konuşabileceği tek zaman. Bir zamanlar Hazreti Muhammed geceleri kalkar dua ederdi. Hira mağarasında yalnızdı. Ama bu yalnızlık güç kazanmak içindi. Çünkü büyük sorumluluklar büyük hazırlık ister. Bugün de aynı şey geçerli. İş yerinde baskı mı var? Aile içinde sorunlar mı yaşıyorsun? Çünkü gece salatı günün yükünü hafifletir. Bakın işte tam burada ince bir detay var. Peki nasıl? Gecenin bir kısmında kalkacaksın. Bütün gece değil aman ha. Yoksa sabaha çıkamazsın. Allah bile diyor ki sabaha kadar kendini helak etme. Çünkü insanın gücü sınırlı. Ne kadar büyük sorumluluk verilirse verilsin yine de insanız. Ama geceden birazını ayır, düşün, oku, dua et, kendini toparla. Çünkü gece sessizdir. İnsanın içiyle kavgasına en uygun zamandır. Gündüzün engamesi, iş, güç, kiminle kavga ettin, pazarda kaç lira bıraktın, elektrik faturasını, kirayı nasıl ödeyeceksin? Bunlar insanı darmadağın ediyor. Ama gece, işte o zaman insan kalbiyle baş başa kalıyor. İşte bu yüzden gece kalkmak bir lüks değil, bir direniş biçimi. Kendi içsel devrimini başlatmak. Çünkü dışarıdaki devrim önce içeriden başlar. Kur'an okumaktan söz ediyor sure. Yavaş yavaş, ağır ağır oku diyor. Yani hızlıca okuyup bitirme. Bu da bize bir tokat gibi çarpıyor aslında. Çünkü biz çoğu zaman hızla geçiyoruz. Tamam okudum işte, hani benim sevabım diyerek. Ama mesele okumak değil, hissetmek. Ayetlerin üzerinde derin derin düşünmek. Her ayet ruhuna işlesin, kalbine otursun. Hani bazen bir cümle görürsün, gün boyu aklından çıkmaz. İşte öyle bir şey. Kur'an'ın da böyle okunması isteniyor. Her kelimesini düşüne düşüne hissederek, adeta onunla yatıp onunla kalkarak okuyacaksın. Çünkü bu mesaj market listesi değil. Ruhuna işleyecek. Gece vakti gündüzün o gürültüsü, patırtısı, koşuşturmacası dinmişken o sessizlikte, yıldızların bile fısıldaştığı o anlarda ruhun en saf haliyle Rabbine yönelecek. İşte o zaman anlayacaksın her şeyi. Gündüzleyin bir sürü dert var. Ekmek derdi, iş derdi, aile derdi, ev derdi. İnsanlarla uğraşacaksın. Biri çıkıp laf atacak, diğeri engel olacak. Zalimler türemiş etrafında. Kendini ilah sananlar. Sakın şürekadan yılma. Onlara sırtını dön ama asilce, başın dik. Korkma. Gücün senden değil, Allah'tan. O doğunun da batının da Rabbi. Onun adını an ve kendini tamamen ona ada. Ona güven. Onun kanunları zulmetmez. Onun kanunları zulmetmez. İnsanı özgür bırakır. Kendime rahmeti farz kıldım diyen bir Rabbim var. Sen bir köle değil, Onunla bir gönül bağı kuran bir kulsun. Etrafta bir de hayatın nimetleriyle şımarmış, varlık içinde yüzen ama hakkı unutmuş insanlar göreceksin. Onlara bakıp da için sızlamasın. Allah diyor ki bana bırak onları. Yanımızda zincirler var. Yakıcı bir ateş var diyor. Bu bir tehdit mi? Evet. Ama asıl amacı o kararmış kalplerde bir kıvılcım yakabilmek. Cezanın maksadı sadece acı çektirmek değil. Belki o insanı o uçurumun kenarından döndürebilmektir. Ama olmazsa ilahi adalet tecelli eder. Bir gün gelecek, bu koskoca dağlar bile akıp giden kum yığınına dönecek. Her şey alt üst olacak. Tıpkı Firavun'un o ihtişamlı saltanatının bir anda nasıl çöküp gittiği gibi. O Allah'a ve elçisi Musa'ya isyan etmişti. Allah da onu ağır bir azaba uğrattı. Kibir sonunda her zaman kaybeder. Peki sen ey insan Allah'ı inkar edersen, çocukların saçının ağardığı o günde, göğün yarıldığı o dehşet anında ne yapabilirsin?